Arkadaşlar merhaba. Bugün FNAF 4 oynuyoruz. Ultra mega fantastik çiki çikim çimlastik oyuncumuz Emir Sezer de burada.
Evet arkadaşlar.
Hadi bakalım. Girelim.
Evet arkadaşlar, bugün en zor modu oynayacağız.
Evet, birazcık zor olacak.
Bugün amacımız altımıza sıçmak.
Evet arkadaşlar,
Arkadaşlar burada Foxy var.
şu anda çok büyük riske giriyoruz arkadaşlar sizin için.
Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi Foxy kapıda, o henüz aktif değil. Bu şurada mavi Bonnie var. Bonnie.
Arkadaşlar Emir altına sıçtı.
Merhaba arkadaşım.
I see you. Nasılmış?
Merhaba.
Neyse hadi devam.
Nasılsın?
Devam devam.
Arkamda da.
Arkadaşlar jumpscare yedik de bu ne? Sen kimsin?
Arkadaşlar evet, bugün de gördüğümüz gibi 5 saniyede oyunu bitirdik.
<laughs> Diğer modumuza geçelim.
Bravo'muzu alalım. Evet arkadaşlar. Bu sefer normal modu oynayacağız.
Bu da aynısına benzeyecek. Evet, bu da diğerine benziyor.
Yani çok da korkunç değil.
Evet. Bu da diğeri gibi bir şey.
Haydi. Bakın arkadaşlar, burada ışığı açıyoruz. Burayı da çıkıyoruz. Burada basınca hiçbir şey olmuyor. Burası da geri dönüyoruz arkadaşlar.
Yine gel.
Evet arkadaşlar. Bu sefer
<clears throat>
evet arkadaşlar, bakın burada henüz hiç kimse yok.
Arkadaki ayıcıya gitsene.
Bir dakika. Bir dakika. Arkamıza baktığımızda evet. Şöyle bir detay var arkadaşlar. Basınca şöyle bir ses çıkıyor.
Allah Allah.
Şu oyunda şöyle bir sistem var. Yani neyse arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Henüz kimse gelmeyecek gibi gözüküyor.
Allah Allah. İlk kez böyle bir şey oldu. Arkadaşlar bu arada
Evet arkadaşlar, bakın geldi. Chicken ile Bonnie geldi. Hemen oradalar.
evet arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için bu kadar riske giriyoruz.
Evet arkadaşlar, belki oyun virüslü olabilir yani.
Altın.
Yani bakın arkadaşlar, Chicken gördüğünüz gibi geliyor. Geliyor geliyor abi.
Abi geldiler abi abi abi. Arkadaşlar sizin için korka korka bu oyunu oynuyoruz.
<laughs>
Şu anda belki arkamızda direkt Foxy veya ay Bonnie miydi?
Oo.
Bonnie.
Arkadaşlar bakın, burada Chicken gözüküyor. Olduğunu gözüküyor ama hani Chicken yok. Chicken şuraya geldiğinde gözüküyor arkadaşlar. Bakın tam gördüğünüz kısımda.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Niye kimse gelmiyor?
Onu Bonnie evet hayır.
Ah, Bonnie hareket etti. Önümüzde. Önümüzde mi?
Hayır.
Arkamızda mı? Oraya nere?
O şu kısım bak şurası değil. Burada sadece Fox olabiliyor.
O zaman diğer tarafta o zaman.
Arkamızda birileri var mı diye bakalım.
Arkamızda zaten bir tane ayıcık var diyecektim de.
<laughs> Öyle olmadı gibi.
O neydi?
Tekrar arkamıza bakalım ne olur ne olmaz diye. Arkadaşlar bazen o boyunca bakmanız gerekiyor arkanızda çoğunlukla. Yoksa neler olduğunu bilmek istemezsiniz.
Çok korkunç bir şeyler oluyor. Saat gecenin 5'i bu arada, neredeyse bitirmek üzere.
Arkadaşlar bitirmek üzere, ikinci geceye az kaldı.
Evet arkadaşlar.
Oo arkadaşlar kötü bir haberimiz var. Chica kesinlikle buradan gelip hızlı hızlı üstümüze doğru gelecek. Ondan çok fazla emin.
Oh, ve birinci gece bitmiş bulunmakta.
Evet.
Sonraki video için görüşürüz.